Kahramanmaraş'ta Bugün Gazetesi ekranlarından herkese merhaba. Bugün 30 Ekim Perşembe. Sesli Gazete başlıyor. Kahramanmaraş'ta Cumhuriyet'in 102. yılı coşkuyla kutlandı. Kahramanmaraş'ta 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 102. yılı büyük bir coşku, gurur ve katılımla kutlandı. Profesör Doktor Necmettin Erbakan Bulvarı'nda düzenlenen törende binlerce vatandaş Cumhuriyet'in ilanının 102. yıl dönümünü ellerinde Türk bayraklarıyla kutladı. Almanya'da patlamada ölen kadın Kahramanmaraş'ta toprağa verildi. Almanya'da yaşadığı evde doğalgaz kaynaklı patlamada hayatını kaybeden Fadime Gül, Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde toprağa verildi. Bir sonraki haberimize geçiyoruz. Vefat eden Kıbrıs gazisi son yolculuğuna uğurlandı. Kahramanmaraş'ta 72 yaşında yaşamını yitiren Kıbrıs gazisi Cafer Sevinç'in cenazesi toprağa verildi. Cumhuriyet yürüyüşünde Kahramanmaraş tek yürek oldu. Cumhuriyet'in 102. yıl dönümü kutlamaları gerçekleştirilen Cumhuriyet yürüyüşü ile devam etti. Şehir protokolü ve binlerce vatandaş Türk bayrakları, meşale ve marşlarla Onikişubat ilçesinde NFK Kültür Merkezi'ne kadar yürüdü. Mustafa Bastırmacı İYİ Parti Kahramanmaraş İl Başkanlığı'na adaylığını açıkladı. İYİ Parti Kahramanmaraş Teşkilatı'nda ilk kongresi öncesi ilk resmi aday belli oldu. Mustafa Bastırmacı Partisi'nin il başkanlığına aday olduğunu duyurdu. Sesli Gazete'nin bugün de sonuna geldik. Bizleri maraşbugün.com.tr'den ve sosyal medya adreslerimizden takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.